Bu hadismiş. Haşa tövbe. Namazı kılıyor, hemen öbürünü kılmaya hazırlanıyor. Yani başka bir şey yapmıyor. Bu cennet bahçelerinden istediği bahçeye oturacak. Şimdi böyle bir din hayatı, böyle bir ibadet hayatı kurguladılar. Kim yaptı bunu? Saltanatlarına halktan sıkıntı gelmesin diye halkı bunlarla meşgul edip prangalayan Emeviler yaptı bunu. Sonra da bunu kitaplara koyarak dinleştirdiler. Bir hoca dinlemiştim çocukluğumda. Ha bunları biz anlattığımız zaman bazıları sorar. E biz böyle yaparsak işleri kim yapacak? Ha bu makinaları kim keşfedecek? Onları kavurlar yapacak. Onlar bizim eşeğimizdir. Onlar bunları yapacak, biz bunlardan yararlanacağız diyor adam. Cami kürsüsünden bunu söylüyor millete din diye. Sen böyle dedin dedin, sonra çocukların, torunların o eşeğimiz dediğin adamların helalarını temizliyor. Ve o helaları temizlesin diye de kuyruğa giriyor, yarışıyor, yalvarıp yakarıyor bir an önce Almanya'ya, oraya buraya gideyim diye. Kim kimin eşeğiymiş anladın mı şimdi?